Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir. Bugün şimdi sizlerle birlikte aklımdaki kişinin derin bilinçaltı ve derin zihin, daha doğrusu zaten bilinçaltı zihin de ve derin kalp okumasını yapmak istiyorum sizlerle birlikte. İnşallah güzel güzel enerjilerde buluşalım. Kolektife şifa olsun şimdiden, bunu diliyorum. Allah'ın izniyle de açılımı gerçekleştirelim. Şimdi ben ona göre kartlarımı hazırlayacağım. Hazırlarken sizle de şöyle bir ufak bir konuşma yapabiliriz. Biliyorsunuz bir deste tasarladım ve destelerimi şu anda alan, destelerimle alakalı tanıtım yapan, bana destek olan hem Tarot Enerjisi Birsen abla hem de Tarot Ruhundan Tunay ablaya çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Efsun Hanım da destelerime sipariş verdi. Onu da buradan kocaman sevgiler diliyorum. Onlar da destelerimi aldılar ve bana destek olduklarını belirttiler. Ben de onları buradan kocaman öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Eminim şu an beni izliyorlar çünkü. Şimdi bir bakalım. Burası derin bilinçaltı, burası derin kalp bu arada. Onu da belirtelim. Ben kartlarımı seçeyim. Ona göre çünkü açılımı gerçekleştireceğiz. Şimdi kartlarımı seçip masayı şöyle bir temizlemek istiyorum. <laughs> Masa çünkü şu anda kart dolu. Evet, bir bakalım bakalım. Fazla kart gitmiş olma ihtimali var mı diye bir teyit etmek istiyorum. Kesinlikle gitmiş. Çünkü hissettim böyle bir şey olduğunu. Tamam, olsun. Sonuç olarak demek ki kalbinde bize söyleyeceği şey bir tık daha fazla bu kartlarla birlikte. Evet, şimdi bir bakalım. Buradan seçelim. Şöyle kartlarımızı kullanalım ki güzel açılım olsun. Dedik ve kart fırladı. Her zamanki gibi alıyoruz. Özellikle şu anda ikiz alev tanıma kartı geldi. Gerçek ikiz ruhunuzu doğrulamaya başladığınız bir süreçtesiniz arkadaşlar. Bence bu mesaj size geldi. Ben öyle düşünüyorum. Onu içeri koydum. Tekrardan karıştırıyorum kartlarımı. Evet. Şöyle seçelim bakalım. Genelde üçer üçer seçiyorum. Ama bir tanesinden bir tane de. Mesela şuradan bir tane seçeceğim. İki, o üçü de geldi. Üçünü de aldım, kabul ettim. Direkt <laughs> beni hiç yormadan kendisi geldi yalnız. Buradan iki deste seçeceğim. Evet. Tamamdır. Şimdi buradan bir tane seçelim. Diğer kartlardan da seçeceğiz çünkü onlar bizim için çok daha kıymetli.
Bir tane buraya ve bir tane de kalbine seçelim. Şuradaki bu kartlarımızı da kullanalım. Bayağıdır kullanmıyoruz bu kartları. Çoğunu bayağıdır kullanmıyoruz. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Ay ben bu kartları ne yapayım? Nerelere gideyim? Kartlar fırlıyor. Fırladıkça ben de almak zorunda kalıyorum. Mutluluk ve kontrol. Arkadaşlar kontrol problemleri var fakat merak etmeyin, mutluluğa ulaşılacak bir durum söz konusu. Yani kartların bence burada size mesajlar gönderiyor. Buradaki aklımdaki kişi ama bunlar bence size. Kontrolcülüğü lütfen bırakın. Kontrolcülük her konuda olabilir. Yani burada illa karşı tarafta da ilgili olabilir ya da karşı taraftan bağımsız da olabilir. Mutluluk sizinle olacak. Merak etmeyin, heveslendiğiniz mutluluğa sahip olacaksınız. Sadece kontrolcülüğü lütfen elinizden bırakın. Kontrolcülük zaten normalde de iyi bir şey değildir arkadaşlar. Yani bu da sizin için bir problem olarak çıkıyor. Değilse eğer bunu evrene iade edebilirsiniz. Evet. İyice kartlarımızı karıştırdık. Şimdi buraya şöyle 5 tane seçeceğim bu desteden. Tamam. Yine böyle bol bol desteli bir açılım olacak gibi duruyor. Bence gayet de güzel. Evet, şimdi istiyorum ki mavi mavi hep desteler kullandık. Fark etmişsinizdir. Bir de aralarına pembe hayaller kartlarım. Yeni destem. İşte bu destemi tanıtıyorlar. Teşekkür ediyorum hepsine tekrardan yine. Bu destemi kullanmak ve karıştırmak istiyorum aralarına. Buradan 3 tane seçeceğim. Evet, bilinçaltı ve kalbine şu anda seçtik. Bu arada tekrarlamak gerekirse. Şimdi evet, bu kartlarımızı şöyle bir kenara alalım istiyorum destelerimizi. Hatta şöyle yapalım. Evet. Şimdi bilinçaltına bir ilk başta bakıyoruz. Sonrasında kalbine bakacağız arkadaşlar. Şöyle kartlarımı açmak istiyorum. Ay bakın ya, hangi kart gelmiş destemden. Görüyorsunuz değil mi? Daha yeni fırlayan kart İkiz Alev. Şöyle ben kartlarımı açayım. 3 kart da şans kartı. Harika. Hevese heves kartı gelmiş. Çok <laughs> çok sevindim. Buluşmak. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kartlar gelmiş. Çok güzel kartlar var. Yani ben o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şimdi bu arada destedeki kartların çoğu gözüküyor, çoğu gözükmüyor. Ama ben onları göstermeye çalışacağım size oldukça. Zaten kart cennetine düşmüş gibi olduk şu anda.
Şimdi arkadaşlar ben başlayayım. Zaten kartları yavaş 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 göstereceğim. Şimdi burada ilk başta bilinçaltına baktığımızda bilinçaltında gördüğüm kadarıyla arkadaşlar ilk başta büyük bir hassaslık var. Yani bu hassaslık neyle alakalı derseniz daha duygusal olduğu, daha hani bilincinde radikalliğin ya da mantıksallığın değil de daha böyle duyguların çalıştığı bir zaman diliminde olduğunu görüyorum. Özellikle güvenle alakalı bir takım durumlar var aranızda anladığım kadarıyla. Ya kendisi güvene temalı bir takım problemler yarattı ya da güveni sağlamakla alakalı içerisinde bir durum söz konusu. Ama burada şöyle bir şey de var. Şimdi bu güven sizden aldığı güven de olabilir ya da içindeki özgüveni de ortaya çıkarmaya çalışıyor da olabilir. Ama her halükarda güven teması var olarak çıkıyor. Ve burada da zaten kartım şunu söylüyor. Ay, bir alamadık. Evet, yapı temeli geldi. Yani burada benim hissettiğim şöyle bir şey var. Her şeyin ama her şeyin içinde bulunduğu bütün durumların asıl yegane bir temel sebebi olduğunu ve bu insanın yapısal bir durumundan kaynaklı olduğunu bana nedense hissettirdi. Hissettiğim şeyi söylüyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar özellikle bilinçaltında sizinle buluşmak ve görüşmek istiyor. Tabii ki kart asla gelmiyor. Neden? Çünkü tırnaklardan dolayı. <laughs> Evet, burada gördüğünüz gibi kendisi sizinle buluşmak istiyor. Özellikle sizinle diyorum, burada eril ya da dişil hangi taraf olursanız olun sonuç olarak aklındaki kişiye bakıyoruz. Aklındaki kişi bir çiçek, bir hediye, bir söz, güzel bir şey uzatıp bir buluşma gerçekleştirmek istiyor bilinçaltında. Artık bunu zihnine sokmuş. Diyor ki ben artık bir şeylerin farkına vardım, varıyorum ve istiyorum ki seninle görüşelim. Yani bir şeyleri yüz yüze görüşeceksek görüşelim, buluşalım diyor. Bir de korona zamanı ya arkadaşlar, hani belki de bir türlü bunu gerçekleştiremiyor olmanız da söz konusu olabilir. Hani siz de böyle düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi burada ilk başta baktığımız ve gördüğümüz sonbahar kartı geldi. Sonbahar kartı bana burada sonbaharda bir şeyler olmuş olabilir. Yani hani nasıl derseniz belki sonbahardan beridir görüşülmüyor olabilir bu kişiyle ya da sonbahardan beridir gelişen olaylar olabilir. Hani ben burada önümüzdeki sonbahar değil de geçtiğimiz sonbahar diye aldım nedense. Ve bu kartın bana şunu söylüyor arkadaşlar. Hani biz bunu şöyle alalım. Sonbahar ama burada sonbaharda yapraklar dökülür bildiğiniz gibi. Aranızda bir şeyler böyle hani istemediğiniz noktaya gelmiş olabilir. Yani özellikle sizin istemediğiniz bir tavırda, bir netlikte gelmiş, daha doğrusu netsizlikle gelmiş olabilir. Ama kartım şunu söylüyor. Arada taze bir başlangıç yapma isteği içerisinde kendisi. Ve bu insan öyle bir ki sizin arasındaki bağın ismini bilmiyor dahi bile olsa, yani ikiz alev nedir bilmiyor dahi bile olsa bir şeylerin farklı olduğunu hissetmeye başlamış. Bu yüzden aranızda taze bir başlangıç, hani yeniden bir şeylere başlamak ya da yepyeni başlamak istiyor. Hani diyor ki sanki hiçbir şey olmamış gibi taze bir başlangıç yapalım, tekrardan bir şeylere başlayalım düşüncesinde.
Eğer zaten bu insanda hiçbir başlangıcınız olmadıysa da çok taze bir şekilde, çok yeni bir şekilde bunu yapmak istiyor. Hani sanki sizi gerçekten hiç tanımıyor ve yeniden tanıyormuş gibi istiyor. Ama zaten bakın ruhani olarak birbirinize çok fazla bir bağınız, yani ruhani olarak çok büyük bir bağ var ve bunu artık resmen hissettiğini söyleyebilirim. Hatta sonbahar aylarından beridir bunu sezen bir aklımdaki kişi görüyorum şu anda. Evet, bilinçaltında özellikle bakın bu kartlar bana diyor ki artık gitgide bilinçaltındaki o mutsuzluk, o böyle hani problemlerin yavaş yavaş gittiği bir noktada kendisi. Çünkü burada kartım hem orgazm burada bize hani içindeki o titreşimlerden bahseder. Yani hani sizle olduğu zaman sizden aldığı titreşim enerjilerin aslında hayatına var olduğunu söyleyen bir kart. Yani biz burada şunu anlıyoruz. Bu insana gönderdiğiniz enerjiler varsa bu kişi bunları almış ya da alıyor. Hatta ve hatta bakın içsel anlamda çok yüksek bir mutluluk ve kahkaha, böyle bol eğlenceli olduğu bir zaman dilimine girmeye başlamış bilinçaltında o içsel üzgünlük, içsel böyle basiretsizlik gitmiş gibi hissediyorum. Ve kart ne diyor? Rüyalar gerçek olur. Yani bu insandan beklediğiniz, hayal ettiğiniz rüyalarınızın gerçekleşebileceğini ve bu kişi de kendi rüyalarını, kendi hayallerini gerçekleştireceğini söylüyor. Ve bana sorarsanız hayali zaten görüşmek. Burada da bakarsanız şöyle göstereyim hatta. Çiçek uzatan birisi var ve burada da çiçek uzatan, hatta karşı tarafın çiçek veya bir şey beklediğini bilen bir enerjide rüyalar gerçek oluyor. Siz de görmüşsünüzdür umarım ki. Evet bakın zaten sizle hevesli, yani bu duruma çok heves etmeye başlamış bilinçaltında. Her şeye, bütün aşka, her şeye heves etmeye başlamış ve diyor ki tek problem kincilik. Yani burada ya sizden kaynaklanan bir kincilik var ya da kendisi kinci bir insan. Maalesef biraz problem olarak çıkıyor. Neden problem? Çünkü en ufak bir şeylere, en ufak bir insanla olan muhabbetiniz, en ufak olan bir gördüğü herhangi bir şey bile onun kinlenmesine sebep oluyor olabilir. Ya da bu insan sizi kinci noktaya sokmaya çalışıyor olabilir. Hani bir ana problem sadece bu çıkıyor bilinçaltında. Birazcık kincilik var ama ben onun da yavaş yavaş düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü hevesi içerisinde çok yüksek ve hevesli. Yani siz de bir şeyler yaşamaya, sizle yeniliğe hevesli olarak çıkıyor bilinçaltında. Bakın korkunun dışında bir aşk dünyası var. Yani kendisinin kilitlediği, sizden belki de uzak tutmaya çalıştığı, belki de kendi aranıza duvarlar örmeye çalıştığı yerden kurtuluyor. Korkusunu artık salacak olarak çıkıyor. Bu arada korku resmen var. Çünkü burada da korkudan bahsetti kartlarım. Kesinlikle arasında enerji korkusu var. Ya sizi kaybetmekten korkuyor. Bu yüzden bir şeylere başlamıyor. Ya da kendisini terk edeceğinizi düşünüyor olabilir. Bundan kaynaklı bir korku salıyor olabilir. Ama her halükarda artık korkunun dışında oluşan bir aşka dünyaya gidecek olarak çıkıyor. Yani sizinle birlikte. Geçmişinde bir takım dalgalanmalar var. Bunları bırakıyor. Bunlarla birlikte büyümeye başlıyor. Geçmiş ana problemleri tamamen atmaya çalışıyor. Aranızda da varsa geçmiş problemler, bunları da salacağını görüyorum. Işığı içeri alacak. Yani ışık nedir? Işık zaten aydınlanmak demektir. Artık ışığı Alacak ve açacak. Yani aydınlanacak. Artık bütün ruhu da her şeyde uyanışa geçecek. Bu ne demektir? Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu farkında olmak demektir. Hem sizinle olan bu yolculuğun hem de içsel anlamda gelen o ışığın ve aydınlanmanın getirdiği aşkla birlikte yükselmek ve sizi de buraya alabilmek. Yani hayatına dahil edebilmekle alakalı bu kartı gördüğüm kadarıyla. Şimdi evet bakın burada zaten daha yeni söyledik. Enerji olarak büyük bir korku var ama ruhani olarak sezgiselliği çok yükselmeye başlamış. Yani ruhu artık her şeyi seziyor ki burada da dedik ya zaten nerede? Ha şurada. İkiz Alev kartında artık sezgiselliği ve farkındalığı var. Yani sizin de bu olan durumun boş olmadığını düşünüyor bilinçaltı artık. Yani diyor ki bu kadar şeyler boş olamaz herhalde. Bu kadar yaşanılan durum ya da geçtiğimiz bu süreç ya da bu kadar beni bekliyor oluşu da belki bunu da düşünüyor olabilir. Ama zaten şöyle bir şey var. İçsel anlamda enerjisinde korku var. Korku onu şimdiye kadar beslemiş ama artık sezgileri ve gerçekleştirme istekleri onun ruhunu daha da aydınlatıyor olarak çıkıyor. Zaten burada da gördük. Bakın çakrası da dengeleniyor. Yani hem rengin ve hem de enerji akışının gücüyle birlikte burada çakraları dengeleniyor. Çakranın dengelenmesi demek enerjisindeki o mutluluğu dışarıya yansıması ve size de bunu hissettirmesinden bahseder. Dışarı çık dedi. Evet biraz dışarıda vakit geçirmesi lazım. Sanırım bu korona süreci onu da biraz ruhani ve bilinçaltına bunaltmış. Doğanın getirdiği şifa ve mucizeler onunla birlikte olacak. Dışarıda olması demek emin olun yani çektiği enerjileri yansıtmasıyla alakalı ve buradaki şifa ve mucizeler olması da sizinle gelecek olan şifadan ve mucizelerden bahseder. Ve bakın burada enerji temizliği fazlasıyla çakra kartı gelmiş fark ettiyseniz. Burada da ne diyor? Pozitifliğe açılmak için sisteminizi temizlemek. Yani burada da çakra var, burada da çakra var. Arkadaşlar çakralarıyla alakalı problemleri varmış ama çakra temizliğiyle birlikte bu kişi sanırım doğadan alıyor bu enerjiyi de, güzel enerjiyi de. Çünkü kendisi eminim ki çakranın nasıl temizlendiğini bilmiyordur. Hani burada pozitifliğe açılarak sistemini tamamen temizlediği için enerjisi çok daha yükselecek ve enerjisinin yükselmesi kahkaha ve eğlenceye getirdiği için size çok daha güzel bir noktaya gelecek olarak çıkıyor bilinçaltı. Evet şimdi bilinçaltı böyleydi. Şimdi bir bakalım derin kalbine bir bakalım, kalbinde neler var. Bilinçaltı diyor ki ben seni göreceğim. Yani burada resmen ben seni göreceğim diyor. Seninle bir şeyler, başlangıçlar yapacağız diyor. Kafaya koymuş yani açıkçası arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Şimdi bir bakalım. Materyal dünya. Biraz tabii ki bakın yalnızlık. Kalbinde çok yalnız hissediyor kendisini. Bölünmüş hissediyor. Arkadaşlar bu kişi her ne kadar böyle işte bilinçaltında tamam falan filan dese de kalbin o kadar yalnız ki bunu da yani böyle sanki içinde saklıyor gibi hissediyorum. Size çok belli etmemeye çalışıyor ama bakın buraya mesela kaç tane kart almışız? Buraya 4 tane almışız. Böyle olması gerekiyormuş. Çok bir şey var yalnız bakın burada. Aşık olmak kartı kalbinde. Şu iki kart biraz canımı sıktı. Canımı sıktı derken hani kötü kartlar değil de hani niye böyle olmuş diye şey oldum. Evet bakın bu kartlar öyle kalpte çıkıyorsa o kadar önemlidir ki ya. Bu Çok sevindim şu an aslında, biliyor musunuz? Bilmiyorum ama barış kartı geldi. Demek ki küslükler de var, kırgınlıklar var anladığım kadarıyla. İnanmak, perspektif, teslim ve bir çok güzel kartlar gelmiş arkadaşlar. Gerçekten. Burada bakın ayrılıkla ilgili bir şey var ya. Sanki böyle bir barışmak, birbirinize kalben bir bağlantı sağlamanız gerekiyor. Burada bir ayrılık, bir fikir ayrılığından kaynaklı oluşan bir durum var. Ama bu dönüşecek olarak çıkıyor. Çok güzel. Çok harika çıktı. Harika. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel şeyler çıkmış kalbinde de, merak etmeyin. Şimdi ilk başta kartım şunu söylüyor. Diyor ki arada diyor bir materyal dünya. Materyal dünya nedir biliyor musunuz? Maddi konular, para konuları. Fakat özellikle hani yaşadığımız boyuttan bahseder bize. Yani güncel hayattan, yaşayacağımız dünyasal boyuttan bahseder. Ben şurada şunu görüyorum. Bu kişi maddiyata çok fazla kendini vermiş olabilir. Ya da maddi hayatta kendisini çok yalnız ve bölünmüş hissediyor kalben. Arkadaşlar bu kişiyi tetikleyen şey özellikle duygusal konularda ve zihninde ve keza kalbine baktığımız için kalbinde enerjisinin çok bölünmüş olması. Hani dedik ya daha yeni içindeki o enerji tamamen temizlenmeye başladı diye. İşte bakın kalbinden kaynaklı bir problemle o temizlenmeye başladığını görüyoruz. Yani zihni temizleniyor fakat kalbinde bir bölünmüşlük var. Bana sorarsanız bunun sebebi yalnızlık. Çünkü kendisini gerçekten çok yalnız hissediyor. Hayatında birisi olabilir, olmayabilir. Bu sizin kolektif enerjinize göre değişir zaten. Ama hani kendisini içsel anlamda ben yalnız olduğunu ve yalnız hissettiğini görüyorum. Neden? Çünkü bazı şeyler maddiyat bile ona yeterli olmuyor olabilir, biliyor musunuz? Çünkü sevgi açlığı var burada. Bölünmüşlüğün asıl yegane sebebi sevgi açlığı var. Ona verdiğiniz sevginin bence kıymetini bilmesini ve bilmeye başlamasının sebebi şu anda gördüğüm kadarıyla bu. Sevgi açlığıyla birlikte gelen içsel yalnızlık. Bu yüzden bakın aslında çok saf bir enerjiye sahip. Bakın ne kadar kötü şeyler yapmış olursa olsun ya da yapmamış olabilir zaten. Ama çok saf bir, temiz bir enerjiye sahip. Sadece o bunların farkında ve bilincinde değilmiş. Ama yavaş yavaş bilincine girmeye başlamış bunların. Ve içindeki o enerji temizlenmeye başlamış ve istiyor ki barışalım. Yani küslük var olabilir, olmayabilir ama kalp kırgınlığı bile varsa bununla ilgili bir barış sağlamak istiyor arkadaşlar. Kalben barışmak isteyen bir enerji görüyorum. Ve burada ortaklık, yani burada birleşmek olan karttır. Burada kavuşma kartıdır. Yani kalben büyük bir kavuşma isteği içerisinde olduğunu zaten görüşelim dedi ama kavuşalım da diyor. <laughs> Hani burada kalbinde size karşı sevgisinin yegane çok yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Burada siz de görüyorsunuz flamingo ki çok güzel kartlar değil mi?
Tek şey beni böyle biraz şey olan, ya burada şimdi hain ve ihanet çıktı. Ya ben burada şunu görüyorum. Şimdi senaryoyu koyacağım burada. Siz hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Şimdi bu insan size bir hainlik mi yaptı ya da bir ihanete mi uğrattı ya da kendisi mi bunları yaşadı bilmiyorum. Ama bu insanın enerji çeperinde böyle bir problem çıkıyor. Yani buradan ya size ihanet etti ve hainlik yaptı. Ya bu ihanet illa tensel olmak zorunda değil bu arada. Yani en ufak bir yalan bile söylemiş olabilir. Bu da sizin için belki bir hainliktir. Ama şimdi onun kartlarında çıktığı için ve kalbinde çıktığı için ya ona yapılan ya da onun yaptığı bir şey tabii ki. Ama burada şimdi senaryoya bölmek zorunda olduğum için siz ona göre alın. Hani benim konuştuklarımı lütfen. Buradan hainlik olan bir durumla birlikte gelen büyük bir ihanet var ve bu problem olarak çıkıyor. Kalben problem bu arkadaşlar burada da. Ve ama yine de bakın burada şöyle bir şey var. Şans kartına yaramazlık. Yani burada böyle karşısındaki insana karşı yaramazlıklar yapan, yani ben burada şey gibi temiz yaramazlıklar hissettim. Böyle hani sizi böyle sinirlendirip böyle şey yapmak için değil. Ama böyle küçük küçük yaramazlıklar yapıyor. Bu ne olabilir diye hissetsek böyle hani sizi böyle kıskandırmaya çalışıyor olabilir. Ya da böyle sizi kıskanıyor da olabilir. Ya da böyle hayatınıza dahil olmakla alakalı kendisini göstermeye çalışıyor olabilir falan kalbinde. Ama bakın diyor ki ben zaten sana aşığım, sana aşık oldum. Yani sen hayatında ol ya da olma ya da ben sana nasıl davranırsam davranayım, belki haince davranayım, belki sana ihanet bile etmiş olabilirim. Ama ben sana aşığım, bu da bir gerçek. Ben bu arka planda bunları yaramazlık olarak görüyorum diyen bir noktada kendisi. Kartlar şimdi bize diyor ki bir fark yarat. Yani bu insan bir damlayla bütün okyanusu, bütün her şeyi değiştirebileceğini düşünüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani deriz ya, damlaya damlaya göl olur. Bizde de böyle bir atasözü vardır. Yani bir damla bile ne kadar böyle büyük bir şeye sebep olur. Yani burada şunu söylüyor. Ben diyor seninle birlikte bir şeylerin farkını yaratacağımı biliyorum. Küçücük bir şeyin bile aramızda büyük bir şeyler yaratacağını biliyorum. Sana karşı teslim olacağım. Kalben sana teslim olacağım. Teslim olacak artık arkadaşlar bu kişi size. Bu andan ne kadar hoşlanabilirsiniz? Yani bu durumdan ne kadar hoşlanabilirsen hoşlan, ben zaten sana teslim olacağım diyor. Perspektifim tamamen aşkın merceğine göre bakmaya çalışıyorum. Yani aşkın merceğinden bak ne demek? Yani tamamen perspektifini, bakış açısını aşka doğru yöneltmiş bir insan kalbinde ve artık buna inanıyor. Hayallerinin ruhunun sesi olduğuna ve sizin de bu yolculukta bu hayallerini gerçekleştirebileceğine kalben inandığını bana söylüyor. Burası çok harika zaten. Ve burada hissettiğim şey de dediğim gibi bir fikir ayrılıkları, bir şeyler var. Kalp kırgınlıkları ya da ayrılık da olabilir, mesafe de olabilir, yol da olabilir, her şey olabilir. Burada ama bağlantı var. Bakın ayrı gibi gözükseniz de ayrı gibi olsanız da değilsiniz aslında. Kalben, ruhen birliktesiniz. Ve bence barışın da uzlaşmanın getirdiği sebeplerden bir tanesi de bu. Her şey, fikir ayrılıkları dahi bile her şey dönüşecek arkadaşlar, değişecek.
Şimdi dönüşüm neyle başlar? Değişimle başlar. Demek ki bu kişi tamamen değişecek. Değişince nedir? İşte bir yerini, bir şeyini sevmiyorsunuzdur, bir huyunu, onu değiştirecektir. Ya da başka bir şeyini sevilmiyordur, onu değiştirecektir. Ama dönüşecek ve içindeki güçle birlikte, bilinçaltında, kalbinde oluşturduğu bilinçle birlikte oluşan köprüde bir güç oluşturmaya başlayacak. Yani içindeki aslan, içindeki o güçlü karakter ortaya çıkacak ve bu gücü iki tane olduğu için şey gibi hissettim. Birisi sizden gelen, birisi kendisinden gelen gibi ve burada dönüşecek olarak çıkıyor. Evet, bakın burada şimdi ikiz alevinizi davet edin ki bu açılımda çok fazla ikiz alev çıktı <laughs> fark etmişsiniz. Onları öne çıkarmak için özgür irade yönteminiz dedi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani bu kişi sizi hayatına davet edecek. Bu ne demektir? Size teslim olacağını söyledi. Demek ki burada kabulle alakalı bir durum söz konusu. Ve ayrıyetten de size yazabilir, çizebilir, hani ya da duygu ve düşüncelerini de hani aktarabilir. Bunu da hissettim. Böyle bir durum içerisinde olacak. Astrolojik transitler ne demektir? Arkadaşlar özellikle bu kişiyle birlikte olan bağınızda astrolojik durumlara çok dikkat edin. Bir de astrolojik döngülere de dikkat edin. Mesela önümüzde şu an bakmadım, hatırlamıyorum, haritaya bakarım. Siz de biliyorsanız yazabilirsiniz. Hani önümüzde olan işte yeni ay dönemi, dolunay zamanları falan. Hani bu dönemlere dikkat etmeniz gerektiğini kartlarım söylüyor. Buradaki kozmik enerjiler ya sizi çok zorluyor ya da çok destekliyor. İşte bu dönemlerde bir takım değişiklikler olacak diyor kartlar. Ve burada kartta diyor ki bunu yapabilirsin. Düşündüğünden çok daha güçlüsün ki burada hatırlarsanız kalben kendisine güçsüz yani ben burada anlıyorum ki bu kişi hep şey düşünmüş. Ben o kadar da güçlü bir insan değilim gösterdiğim kadar. Demek ki kalben güce gelmesi demek onun içindeki başarıyı ortaya çıkarmaya sebep olmuş. Yani diyor ki düşündüğünden çok daha güçlüsün. Hayır, sen zaten güçlüsün. Bunu yapabilirsin. Yani ben şey hissettim. Bu aşkı sağlamlaştırabilip bu aşkla birlikte her şeyi yapabilecek kuvvete gelebilirsin. O güç sende var diyen bir enerji içerisine girmiş. Aldım, kabul ettim. Bence çok güzel şeyler söyledi kartlar. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz, ne hissedersiniz ama ben dolu dolu burada sevgi gördüm. Evet, problemler elbette ki var. Burada da gördüğünüz gibi problemler tabii ki var ama hani bu problemlerle birlikte gelen diğer kartlar çok daha güzel diye düşünüyorum. İçsel yalnızlığıyla bölünmüş bir insan gördük tabii ki bu dünyada. Şimdi istiyorum ki bir de bu kişiden bize şöyle bir mesaj gelsin. Hani bize bir şeyler söylesin istiyorum. Şöyle bir 3 kart seçelim ve sonra kapatalım açılımı. Bence gayet de doyum doyum yeterli bir açılım oldu diye düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Alma verme dengesini sağlamlaştıralım arkadaşlar. Siz bana bir şeyler verdikçe, ben aldıkça ve ben de size verip siz de aldıkça çok mutlu oluyorum ve daha çok açılım çekmek ve yapmak istiyorum. Böyle bir durum içerisinde oluyorum. Şimdi şuraya bir tane seçelim dedik. Bu da gelmek istedi. Kabul ettim. Şöyle 3 tane seçecektik zaten de.
Her ne olduysa, olacaksa hayrımızda. Aramızda ne yaşanıyorsa yaşasın, her şey hayırlı bir sonuca gidecek diyor kart. Bize bunu söylüyor. Seninle tamamlanacağız. Ruhumun diğer yarısı sensin arkadaşlar. Daha ne gelsin ki? 33 rakamı var, 10 sayısı var. Yani diyor ki senle biz her türlü tamamlanacağız. Ben artık buna hazırım. Seninle tamamlanmaya hazırım ve ruhumun diğer yarısının sen olduğunu biliyorum. İşte ikiz alev kartı gözümün önüne geldi şu anda resmen. Sevmenin hakkını veremeyenler seni seviyorum demesin. Şimdi burada şöyle bir şey var. Yani diyor ki sevmenin bir hakkı var ve hani sevmek demek öyle seviyorum demek de olmaz. Bazı şeyleri yapmak gerekiyor. Belki ben yapamadım, belki sen yapamadın ama burada seni seviyorum basit bir cümle. Benden bunu duymayı istiyorsan ben bunu demektense bir şeyleri icraata dökmeyi severim diyen bir şey gibi hissettim. Sanki böyle bir şey var. Yani sözlü şeylerden daha çok hareketleriyle ve eylemleriyle bunu gerçekleştireceğini söylüyor. Aldım, kabul ettim. O zaman çok da güzel çıktı bence. Çok da güzel mesajlar geldi. Özellikle şuradaki karta bayıldım <laughs> zaten. Bence siz de bayıldınız. Evet, böyleydi. Sizi çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Umarım daha böyle yine keyifli açılımlarda birlikte oluruz. Bana ulaşmak isterseniz aşağıda bıraktığım linklerden bana ulaşabilirsiniz. Instagram ve e-mail adresimden. Ayrıca destelerimden satın almak istiyorsanız yine Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim ve size kolektife şifa ve hayırlısının olmasını diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Işıkla kalın.